Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsunuz burada?
Vallahi bizim hayvanlarımız var.
Evet.
Hayvanlarımıza yem, saman, onunla ilgileniyoruz.
İsminiz ne?
Aygün Koçak.
Aygüncüm gel canım. Genç görünüyorsun sen ya. Kaç yaşındasın?
Yaşımı söylesem ayıp olmaz.
Niye ayıp olsun ya? Bak ben 30-31 diyorum. Sen de söyle.
Ben 39 yaşındayım.
Maşallah. Abla bu ne işe yarıyor?
Bu yonca biz hayvanlarımıza götürüyoruz. Hayvanlara saman, hani yemek katkı.
Ha.
Bu hani hayvana her yönüyle sağlıklı bir şey. Hem süte faydası var hem vitamin hayvanların hani sağlığı için çok sağlıklı bir şey yani.
Aha. Bu abla kim?
Onun öyle. O da benim eltim.
Gel gel. Gel elti de gelsin gel. Sen ne yapıyorsun orada kız?
Ben orada yonca veriyorum, balya veriyor, hayvana dağıtıyor.
Ya peki bunlar hani nereden topladınız getirdiniz?
Evet. Kendi tarlamız.
Ha, tarlada siz
Evet.
Tarladan getir.
yonca ekiyorsunuz.
Evet, yonca ekiyor, sonra balya yapıp getiriyorlar.
E senin kocan nerede, bunu tek başına kaldırıyorsun Aygül abla?
Benim kocam yazın tarlaya gider.
He.
Kışın bize böyle yardım eder.
E.
Onu şimdi yazlık işi hani o tarlada olduğu zaman ben yaparım.
Evet.
İşte kızım var, gelinim var, beraber yapıyoruz.
Ha gelinin de var.
Evet, gelinlerimiz, kızlarımızla beraber yapıyor.
Evet, gel.
Maşallah maşallah.
Aynen.
E kaç yaşında gelinler çocuklar?
Valla oğlum, en büyük oğlum 22 yaşında evlendirdim.
He he.
Geçen sene düğününü yaptım.
Oh maşallah.
Bu sene de kızımın düğününü yapacağım. Bu hani biz köylüyüz, böyleyiz.
Bu yoncaları sen tek başına taşırken zorlanmıyor musun?
Buyur. Yok, tek başıma da desem yapıyorum. Hani gelinim de var.
Hı hı.
Ondan sonra kızım da var. Gelip yardım ediyorlar.
Ben şöyle aranıza bir gireyim, bu iki elti ne yapıyor merak ettim.
<laughs> Gel canım, senin de maşallah var.
Anlaşıyor.
Yani
Canım benim. Anlaşıyor musunuz kız?
çok şükür.
Çok şükür.
Eltin adı ne?
Zeynep.
Zeynep. Zeynep abla.
Evet.
Anlaşıyorsunuz yani, sorun yok.
Anlaşıyoruz zaten beraberiz. Böyle herkes işini yapıyor.
Aynen.
Aksaraylı mısınız?
Evet, Aksaray'dayız.
Peki bu hayvanlar sizin ortak mı?
Yok, ikimizinki de ayrı.
O herkes kendini, o eltimin, bu bizim.
Birbirinize yardım ediyor musunuz?
İlla ki.
Ya.
Hani yetişemediğimiz zaman, birbirimizin işi uzadığı zaman hani illaki birbirimize yardımımız oluyor.
Görümce var mı?
Yok, o yok. Yurt dışında.
Görümcemiz yok. O yurt dışında.
Yurt dışında. Ha, seviyor musunuz görümceyi?
Evet. İlla ki. Görmüyoruz ki hani sevmiyorum diyelim.
En iyi görümce de.
<laughs> Aynen.
Hiç görmediğin görümce.
Görmüyor. Ayda senede gelir yazın. 2 ay görürsek görürüz, görmezsek yok.
Ya bak nasıl içiyor.
<laughs> Görmediğin görümce en güzelleri desene ha?
Öyle. Yok öyle değil. Gerçekten hani sağ olsun. Şimdi 2 ay senede bir geliyor. Onu da hani yok canım, doğruyu söylüyorum.
Hadi hadi doğruyu söyle ha.
Yok,
Amen. Hani öyle bir şey
Canım
görümcemiz bir tane
yok.
benim.
canım. Görümceler bir tane.
Görümcemiz bir, yani zaten bir görümcemiz var.
<laughs>
Onu da hani Allah razı olsun.
Anladım. E peki kaynana nerede?
Çok iyi. Kaynana evde.
Ha, kaynanayla aranız nasıl kız?
İyi kız valla, çok şükür.
İyi mi?
Eyvallah. Kaynana zaten karışmıyor ki, içeride oturuyor.
Hiç karışmıyor mu?
Yok yok. O öyle yani, onun işi değil yani. Biz devamlı biz yapıyor.
Yapmadığı şey de pek karışmıyor yani.
He.
Hastalığı hastalığı var mı?
Biraz dizleri hani normal yaşlı insanların çektiği diz ağrısı.
Yok, çok şükür. Güzel abi.
Hanginiz bakıyorsunuz ona peki?
Benim yanımda.
Aygül'ün yanında. Bizim yanımızda.
Niye Aygül'ün yanında?
Şimdi o küçüğü olduğu için onun yanında kaldı.
Aa, ben bunu kabul etmiyorum, olmaz.
Ya benim yanıma da geliyor da çünkü bizim kayınbaba önce beraberdi ya.
Hani bu
Kimle beraberdi?
Bu ev onun olduğu için benim küçük elti de yanında kaldığı için.
bizde böyle bir şey var. Küçükse ben küçük olduğum için hani biraz da küçükleri daha çok seviyorlar herhalde. Öyle söyleyeyim, öyle yerini vereyim.
Ha, peki o zaman Aygül abladan...
Yazar beni sevmiyordur. <laughs>
Yok hayır.
Ya
Alakası yok. Olur mu öyle şey?
Ne diyeyim başka?
seni sevmiyorlar mı kız?
<laughs> Yok kız, Allah'a çok şükür seviyorlar canım.
Seviyorlar da ondan gelmiyorlar yanına ha Zeynep abla?
He. <laughs> Yok yok buradalar diyorum ya, yakında yani ben yukarı katta oturuyorum.
Zaten yakın.
Ha.
He, ikinci katta oturuyorum ben.
Peki sen Aygül abladan önce bakıyor muydun onlara?
Beraberdik zaten, ben Aygül kaç sene beraberdik?
14 sene biz bir arada, 12 sene biz bir arada kaldık.
14 sene.
3 eltiydik biz. 4 sene büyük elti, 3 elti bir arada kaldık. O yurt dışına gitti.
Büyük eltiyle ben beraberdim. O yurt dışına gitti.
Ha.
Sonra da Aygül'le ben beraber.
Sonra 4 sene de 3 elti beraber kaldık.
Ay ben bir şaşırdım, bir o tarafa bir bu tarafa dönüp dönüp duruyorum valla.
<laughs> Neyse seni şaşırtmayalım, sırayla konuşalım, başka ne yapayım?
Valla. Siz aynı evin içinde ne yaptınız peki? Ev büyük mü?
Yani bak 3 tane daire. Bir de ekstra bu.
Ha ha.
Hani yetiyordu bize.
Maşallah para var o zaman abilerde.
Allah'a çok şükür. Allah'a çok şükür.
Çalışırsan var.
Var mı, durumlarınız iyi mi?
Yani eziyeti de yani var yani. Durumumuz çok şükür yani.
Şimdi sizin kaç inek var?
Benim şimdi 6 tane ineğim var sağlam. Öbürleri de ufak tanalar var.
Anladım. Senin kaç tane inek var?
Benim de 7 tane ineğim var. İşte bu düveler, ufakları, buzaları.
Durum.
Erkekleri yetiştiği zaman erkek olanları satıyor onlara.
Anladım.
He.
Durumlarınız aynı hemen hemen. Biz birinizde 8, birinizde 7.
Aynı aynı. Yok beraber. Yok aynı.
Yok, hani öyle bir şeyimiz yok.
Kese ortak mı?
He.
Kesemiz ayrı.
Keseniz ayrı.
Aynı.
Peki.
Önce beraberdik, şimdi ayrı.
Yani.
İkimizin kocaları zaten ikisi beraber çalışıyorlar.
Aynı kardeşler bir
Ha.
Bir çalışıyor yani.
çalışıyor. Onlar bir çalışıyor ama herkesin hani kazancı kendini. Az veya çok.
Peki kayınvalidenin, kayınbabanın masraflarını kim karşılıyor?
Şimdi kayınbaba vefat etti. Geçen yıl vefat etti.
Tamam. Allah rahmet eylesin.
Şimdi işin açığı kayınbaba vefat etti. Hani kayınbabanın yurt dışından emeklisi vardı.
Emekli bir şey, parası
Oo, kayınvalide zenginmiş kız bu.
Yani.
Bu uyanık.
Ama he.
Aldı maaşları yiyor.
canım. <laughs>
Ah, ay ay ay. Ayağıma bir şey oldu.
Yok canım, bir şey yok. O diken var.
Yok yok bir şey yok. Sadece şey saman şeysi dolanmış.
Diken var. Ya bak ya sen gel bir böyle benim yerime bir çalışsan ne kadar güzel olur.
Hiç alışkın değilim abla, idare et valla. Senin <laughs>
<laughs>
Yok, herkes kendi bildiğini yapsın bence.
Yok ben sizin. Aynen ha. Herkes bildiğini yapsın ama sizin bu güzel sohbetiniz her şeye değer.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Vallahi sizden böyle güzel dersler alıyorum.
Sizden de vallahi sağ ol.
Canım ablam benim. Bak seninkisi var ya, maaşı götürüyor belli.
Sağ ol canım. He. He.
Maaşım yok ama şimdi.
Kayınvalideden alıyorsundur.
Kayınbabanın maaşı gelmedi ki.
Kaynana da almıyor yazık.
Hani canı sağ olsun.
Kayınbaba da.
Bize para önemli değil. Hani gerçekten bu çevrede kime
He.
He.
sorarsan sor, ilk başta anne baba hani sevgisi, saygısı başkadır.
Yani.
Tabii o çok önemli.
Ha.
Onlar başımızın tacı.
Aynen.
Allah,
Bizim bura büyüklere çok saygı mecbur
Bizim
biz hepimiz öyleyiz.
göstereceğiz yani.
yani o yüzden hani kayınbaba vefat etti.
Büyüklerimize, küçüklerimize.
Ha şu anda mesela yok, daha öyle bir şey yok.
Maaş gelmiyor mu Almanya'da?
Aygül abla sen de gel yanıma. Seni de sevdim vallahi canım benim.
Gel benim torunum bu da.
Yok sağ ol, Allah razı olsun. Ben de seni sevdim.
<laughs>
Ben şu
Torun mu?
Evet benim torunum. Gel oğlum.
benim kayıyor da.
<laughs>
Canım benim. Bak gencecik kadın. Kaç yaşındasın kız bu torun?
Ben torun mu? 2 yaşım.
Sen kaç yaşındasın sen?
Ben 46 yaşındayım.
Maşallah hiç göstermiyor vallahi.
Gerçekten bu sene düştüm kız, yaşlandım.
Yo yo iyisin, mihrap yerinde. Ama bu yoncaları, bu güzellerini yediriyorsunuz, sütleri içiyorsunuz, peynirleri yapıyorsunuz, yiyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Yani
Sen de güzel
Öyle öyle.
aynen.
olacaksın, ben mi? Tabii ki sen güzel olacaksın.
Valla bu balyeleri böyle omuzlarına kollarına taşımak da kolay değil yani.
Ya Allah yardım etsin ya canım
<laughs> Kolay değil. Evet.
Ya çok şükür.
benim.
Yani yapıyor çocuklarımız için mecbur.
Hani kendi işimiz, kendi çabamız. Hani kendi işimiz, kendi çabamız. Allah'a çok şükür. Kimseye muhtaç değiliz. Bu bize yeter.
Çok şükür.
Aynen.
Çalışkan kadınlara can kurban.
Aynen.
Hep arkanızdayım vallahi.
Hani herkes için.
İyi ki varsınız canlarım benim.
Evet, sağ ol, Allah razı olsun. Bizi böyle görüntülediğiniz için. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.